seksen yedi sayısı sekiz onluktan yedi birlikten oluşur. seksen yedi sayısının onlar basamağındaki rakamın basamak değeri seksen, birler basamağındaki rakamın basamak değeri yedidir. elli sayısı beş onluktan sıfır birlikten oluşur. elli sayısının onlar basamağındaki rakamın basamak değeri elli, birler basamağındaki rakamın basamak değeri sıfır. sıfır sayısı sıfır onluktan sıfır birlikten oluşur. sıfır sayısının onlar basamağındaki rakamın basamak değeri sıfır, birler basamağındaki rakamın basamak değeri sıfır. on iki sayısı bir onluktan iki birlikten oluşur. on sayısının onlar basamağındaki rakamın basamak değeri on, birler basamağındaki rakamın basamak değeri ikidir. Bu videomuzda sayılarımızın kaç onluktan kaç birlikten oluştuğunu ve basamak değerlerini öğrendik.